Merhaba sevgili arkadaşlar. iki bin yirmi bir Ocak ayı kahve falı, Terazi Burcu kahve falı yorumuna hoş geldiniz. Videosuna daha doğrusu hoş geldiniz. Yani iki bin yirmi bir Ocak ayı Terazi Burcu kahve falı yorumu videosuna hoş geldiniz diyorum. Biraz <laughs> uzattık ama kusura bakmayın. Şimdi e, falımıza başlamadan önce melek kartlarımızdan e, mesajlara bakacağız. Kart seçeceğiz. Sonra Ocak ayının terazi burçlarına enerji yansıması nasıl olacak? Nasıl bir enerjiye sahip olacaklar Ocak ayında? Onun için bir kart seçeceğiz. Kısa bir hatırlatma yapayım. Kanalıma abone olup beğen tuşuna basarsanız ve bildirimlerden haberdar olmak için de bildirim butonuna tıklarsanız gelecek olan diğer videolardan da haberdar olabilirsiniz diyerek kartlarımızı karıştırmaya başlayalım. Ben karıştırırken terazi arkadaşlar da konsantre olabilirler. Odaklanabilirsiniz arkadaşlar. O bir tane düştü. Koyalım. Bir tane düştüğü zaman koyuyorum. Ama hani iki üç tane düştüğünde koymuyorum. Bir taneyi koydum öyle. Şimdi ikinciyi seçelim. Terazi burcu için. Evet. O ilk düşeni, kendiliğinden düşeni çok merak ediyorum. Hep böyle merak ederim düştüğü zaman. Bakalım ne düştü. Evet, terazi burcunun enerjisine bakacağız şimdi. Bakalım Ocak ayında nasıl bir enerji onları karşılayacak. Kartımız düşmedi. Biz seçiyoruz. Düşseydi yine iyi olurdu diyorum. Evet, terazi burçlarının e, bir yol arayışları var. Bir çıkış, bir e, sorunlardan bitiş için e, yaptıkları bir yol arayışı görüyorum. Bir yol isteği, bir çabaları var yani. Kısacası şöyle söyleyeyim. Bir çabanız var terazi arkadaşlar. Sorundan, e, belki de hayatınızdaki problemlerden kurtulmak için bir yol arayışındasınız ve bunun için yoğun bir çaba sarf ediyorsunuz. Evet, fincanı açıyorum. Kaldırdım. Şöyle düşünce, <laughs> şöyle bakın. Ay düştü. Gördüğünüz üzere niyetiniz oluyor arkadaşlar Ocak ayında. Bu e, sıçrayan şeylere fazla takılmayın. Gözyaşı değil bunlar, ben bunu tutmadığım için birden düştüğünden kaynaklı. Gözyaşı yok ona göre. Ama Ocak ayında bir niyetiniz gerçekleşme olasılığı çok yüksek ya da gerçekleşme e, gerçekleşme zamanının başlangıcı olabilir, öyle söyleyeyim. Niyetiniz tutmuş. Ee, Bir yatan görüyorum. Hasta haberi alabilirsiniz arkadaşlar hemen. Ocak ayının başlarında bir hasta haberi gelebilir uzaklardan. Yol çıkmış çünkü yanında. Ama yol size kapalı, gidemiyorsunuz. Ee, bir de burada oturuyorsunuz. Elinizde e, bir heykelcik tutuyorsunuz. E, hani Oscar ödülü alırlar ya, ayaklarınızın arasında da aynı şekilde öyle bir şey var. Oscar ödülü alınır ya, e, öyle bir şey elinizde tutuyorsunuz. Yani bir başarı elde edeceksiniz. Bir adım atıyorsunuz. Burada ayak çıkmış. E, bir adım atıyorsunuz ve bu adım sizi büyük bir zafere taşıyacak. Yani e, yaptığınız başlangıç, attığınız adım sizi e, çok güzel e, bir başarıya, çok güzel bir e, oluşuma sürükleyecek diyeyim. Bir telefon haberiniz var. Ee, böyle lamba gibi bir şey. Işık yanıyor. Bu e, yani hani masaların üstüne koyarsınız ya, gece lambası gibi olur. Böyle süs büyük ama. Desenlidir onlar. Böyle onların sarkıkları, sarkıkları da var. Sarkılan, e, sarkık olarak yapılanlar da var. Desenli renkli camlardan yapıyorlar. Adını bilmiyorum şu anda da. Ee, öyle bir lamba, ışık yanıyor, bir fırsat ve bu, bu fırsatın haberi geliyor size. Bir fırsat geçecek sizin elinize. Kafanızın içinde e, böyle kafanızı kurcalayan bir mevzu var. Böyle kafanızdan sanki üç dört tane kafa birden çıkmış. Bir oraya gönderiyorsunuz, bir buraya gönderiyorsunuz, bir öyle yapıyorsunuz, bir böyle yapıyorsunuz ama o kadar karışmış ki, o kadar karışmış ki düşüncelerinizi bir türlü yerli yerine oturtturup bir türlü düzene sokamıyorsunuz. Yani o kadar karışık ki böyle sanki hiç bitmeyen bir fırtına esiyor kafanızda ve o fırtına o şeyi alıyor, o dört beş tane baş dedim ya size, o baştan o başa, o baştan o başa sürüklüyor ve bir türlü e, siz tutamıyorsunuz bunu. Yani e, düşüncelerinizi sabitleyip sağlıklı bir karar verip adım atamıyorsunuz bu konuyla alakalı. Bu diğer konudan çok farklı bir şey. Bu size biraz sıkıntı veren bir şey. Tam olarak ne olduğunu da bilmiyorsunuz. Karar da veremiyorsunuz. Bu konuda size yardımcı olan kimsenin de olmadığını düşünüyorsunuz. Ee, bu bardak e, lamba dediğim şeyde şu anda görüyorum bir kısmet var, balık var, para mevzusu, işle alakalı bir gelişme olacak. Aa, burada bir de atladığım bir şey varmış arkadaşlar. Şurada yandan bakınca gördüm. Ee, tek taş bir yüzük görüyorum size. Bekar arkadaşlar evlilik teklifi alabilirsiniz.
Ee, çok <laughs> beklediğiniz bir evlilik teklifi olabilir. Uzun zaman bekarda kalmış olabilirsiniz. Bir evlilik teklifi geliyor bekar arkadaşlara ya da hayatında biri olan ama bir türlü evlilik teklifi etmemiş, e, evlilik teklifi almamış terazi arkadaşlarımız e, muratlarına erebilirler önümüzdeki yıl. iki bin yirmi birde çok az kaldı. Haberler var, arka arkaya haberler de geliyor. Geçelim diğer mevzuya. Bu mevzu size bayağı sıkıntı yapıyor. Sizi e, kasıyor, böyle geriyor bu sıkıntılı, bir türlü karar verememek. E, bayağı bu düşünce yoğunluğundan hani zaman yetmez ya, yettiremezsiniz. Düşüncenizi yettiremiyorsunuz. O da size sıkıntı yapıyor. Bırakın. Oluruna bırakın. Çünkü e, ne kadar çok olmasını, ne kadar çok çözülmesini, sonuçlanmasını istiyorsanız eğer o kadar çok çetrefil, o kadar çok Arap saçına dönüyor. Birkaç kişi var. iki üç kişi. E, bu iki üç kişi e, düşman diyebilirim size. Çünkü yılan çıkmış, yılanın üstündeler. Ama bunlar size yetişemiyorlar. Yılanın başı paramparça olmuş. Ve ulaşamıyor size. Yani sokacak baş yok, öyle söyleyeyim. Güzel bir balık var. Böyle ellerin üstünde taşınarak size geliyor. Yani ayağınıza e, iyi bir para gelecek. Size gelecek ve ayağınıza gelecek derken e, hani tabii ki siz emek edersiniz, çabalarsınız bir iş için. Ama e, o işin sonucunu çabuk alırsınız. Öyle bir gelişme var. Yani çok rahat, çabuk bir para kazancınız olacak. E, bir kişiden size bir haber var, bir belge bekliyorsanız temiz bir belge geliyor size. Olumlu bir belge, sizin açınızdan olumlu bir belge, beyaz bir kağıt geliyor. Ee, bir at çıkmış ama at sanki tahta at gibi. Yani bu at benzeri olduğu için e, yani şöyle söyleyeyim. İstediğiniz bir şey olmamış, e, yerinde saymış ya da e, vazgeçmek zorunda kalmış olabilirsiniz. Ama burada e, elinizde ışık tutuyorsunuz. Yani evet, belki kandırılmış, belki e, çok zor günler yaşayarak vazgeçmiş, olduğu yerde saymak zorunda kalmış olabilirsiniz. Ama elinizde bir ışık var ve o ışıkla yolunuzu aydınlatıyorsunuz. Ve bu e, tahta atı canlı bir ata çevirme imkanı bulabilirsiniz. E harfi görüyorum. Büyük bir E harfi.
Bu kişiyle alakalı bir haber gelecek. E harfiyle alakalı, E harfinin isminde bulunduğu bir kişiyle alakalı haberiniz var. Karşılıklı görüşmeler var. Ee, Ocak ayının sonuna doğru bayağı bir karşılıklı görüşmeler yaşayabilirsiniz ve bir kalp var arkadaşlar, yüzük var, kalp var, yani aşk var, aşk var, aşk var diyorum teraziye. Güzel bir ilişki başlangıcı yaşayabilirsiniz. Hatta geçmişte e, sizden e, uzaklaşmış ya da ayrılmış biri varsa e, tekrardan karşılaşma ve yeniden bir başlama söz konusu olabilir. Ve göz aydınlığıyla e, Ocak ayı sonuna doğru bayağı e, rahatlamaya giriyorsunuz. Ve Ocak ayının sonunda bir yol çıkmış. Bir tane yolunuz çıkmış. O da Ocak ayının sonunda. Bir yere gidiyorsunuz arkadaşlar. Ocak ayı sonuna kadar e, yol yok. <laughs> Öyle söyleyeyim. Burada falda çıkmamış çünkü. Evet, yüreğiniz çok sıkılmış. Bütün sıkıntılar sanki üst üste gelmiş ve sizi zorluyormuş gibi hissediyorsunuz. Hiç geçmeyecekmiş gibi düşünüyorsunuz. Ama sıkıntıların hepsi bir araya geldiği için itme kuvvetini, birbirlerini itme kuvvetini kullanarak hepsi toptan bir anda haneden dışarı çıkıyor arkadaşlar. Topluca atıyorsunuz bütün sıkıntınızı. Ee, güzel bir balık geliyor. Güzel bir balık, yani iyi bir kısmet hane içine girmek üzere. Ee, güzel bir gelişme. Ve şurada gördüğüm kadarıyla e, bir çeşme var. E, gelirinizde bir yükselme, bir artış söz konusu olabilir. E, iyi anlamda bir artış söz konusu. Yani sizi tatmin edecek ve e, Ocak ayı içerisinde bayağı para kazanacağınız bir ay olabilir. Yani burada bir sürü balık bir arada hanenin içine giriyor. Evinize birçok balık, yani para anlamında birçok kısmet girebilir. Öyle gözüküyor. Telefon görüşmeleriniz var. Telefon görüşmesi yapacaksınız sık sık. Uzaklarla, yakınlarla. Bayağı bir telefon görüşmesi içerisinde olacaksınız. Ama sıkıntınızın çoğunu atıyorsunuz dışarı. Biraz sabredin. Hepsi birden, birden ama. Dediğim gibi itme etkisiyle, birbirini itme etkisiyle hepsi birden gidiyor. Üst üste üst üste biniyor ve hepsi birbirini itiyor ve birbiriyle beraber topluca gidiyorlar. Öyle söyleyeyim. Güzel çıkmış yani, sabredin. Size çok güzel gelişmeler var. Aşk var, gel, parada artış var. Yani e, hayatınız, e, son zamanlarda yaşadığınız, son yıllarda belki yaşadığınız hayatın çok çok farklı bir e, formatını yaşayacaksınız diyeyim ya, laf bulamadım. O kadar değişiyor ki. Yani eğer çok sorunlu bir hayat yaşadıysanız artık o sorun bitiyor ve ileride, ileriki günler sizin için çok daha güzel bir hayat olacak. Ve burada yine bir çiçeğiniz var, yaprağı bile var böyle yanında. Ee, güzel bir aşk var ya size. Evet teraziler, aşkı bekleyin diyorum ben. Bakalım mesajlardan ne çıkacak? Ay çok heyecanlandım, konuşamıyorum. Ama güzel çıktı arkadaşlar. Aşk çıkarsa hiç şaşırmayacağım. Bu düşen kartımızda görmediğim kart. Bakıyorum. Sevgi yolu çıktı. Bakalım senin sevgin karanlığı aydınlatacak, kalplere sevgi tohumları ekecek ve sonra sevginin pembe gülleri senin için açacak diyor. Yani sizin sevginiz hayatınızdaki bütün karanlıkları ortadan kaldırıyor. İyi düşünceniz, iyi niyetiniz, iyi kalpliliğiniz ve bu iyi niyetliliğiniz hayatınıza yeni bir sevgiyi, güzel günleri çekecek. Yani pembe çiçekler sizin için açılacak teraziler. Hayatınıza çok güzel gelişmeler var. Evet, bakalım ikinci kartımız. Sana yardım ediyoruz. Yalnız değilsin. Bunun farkına var ve biz meleklerine güven. Yani e, arkadaşlar bu kartın mesajı da evet çok sorun yaşadın. Hala da yaşıyorsun. Ama ilahi kattan sana yardım var. Bu yardımlarla ayakta duruyorsun. Sana e, duanızı et, yani eksik etmeyin. Sürekli dua edin. Çünkü e, Allah sizin yanınızda. Allah'ın yardımı her zaman yanınızda arkadaşlar. Duanızı eksik etmeyin ama çokça şükredin diyorum. Üçüncü e, kartımızsa içindeki çocuk. İçindeki çocuğa sarıl, onun şefkate, ilgiye ve güzelliklere ihtiyacı var. Ona sevgi akıt. Evet, yaşadığınız sorunlar, sorunlarla alakalı içinizdeki çocuksu ruh, çocuksu haliniz sizi ayakta tutuyor. Ve bu e, içinizdeki çocuk diyeyim, e, belki de hayatınızın daha kötü tarafa gitmesini engelliyor. Yani bu çocuğu kesinlikle öldürmeyin, yaşamasına izin verin. Çocuksu hareketler mi yapıyorsunuz? Yapın. Çocuksu mu gülüyorsunuz? Gülün. Yani bir çocuk ne yapıyorsa onu mu yapmak istiyorsunuz? Yapın. Çünkü sizin hayatınızı kurtaran o duygular, çocuksu ruh haliniz ve her zaman çocuk kalma isteğiniz ve e, çocuk olmanız diyeyim daha doğrusu, e, büyümemeniz ve çocuk çocukların gördüğü gibi görmeniz. Bu da içinizdeki kötülüğün gelişmesini, e, insanlara karşı daha farklı, daha kötü bir insan olmanızı engelliyor. Bu yüzden neyseniz olsunuz arkadaşlar ve kendinizi kesinlikle değiştirmeyin kendinizi. Sakın sakın bu halde devam edin. Çünkü bu çocuk ruhu sizin yaşam kaynağınız. Ve bakalım e, Ocak ayı terazi burçlarının enerjisi nasıl olacak?
Evet, yine falımızı destekleyen bir kart çıktı. Ocak ayı terazi burcu. Kahve falında da bolca para çıkmıştı. Gelirinizin artışı çıkmıştı ve enerji de para enerjisi, para tutan kadın enerjisi yani. Yani kadın ya da erkek fark etmiyor. Para enerjisi çoğunlukla olacak ve geliriniz artış olabilir. Aynı zamanda bol kazançlar elde edeceksiniz. Tabii ki aynı anlama geliyor ya. Bu ikisi de, iki kelime de. Ee, yani maddi açıdan ferah çıkacağınız bir dönem sizi bekliyor arkadaşlar. Bol bol kazançlarınız olsun derim. Bereketli olsun derim ve hayrını görün derim şimdiden. Evet, bu kadardı. Bir dahaki sefere görüşmek üzere. Şubat ayı kahve falı yorumumuzda görüşmek üzere diyorum ve hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.